Objektif yorumlar, usta yorumcular ve futbol sevdalısı taraftarlarla Trivela Spor başlıyor. Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda TFF 1. Lig'de ilk yarının son haftasında oynanan Yılport Samsunspor-Tuzlaspor maçının maç sonu değerlendirmesini Furkan'la beraber özel olarak konuşacağız. Furkan merhaba.
Merhaba Metehan.
İlk olarak bir izleyicilerimize hatırlatmalarımızı yapalım.
Aha, aynen.
Ardından da maçı konuşalım. Maçın sonucunu daha doğrusu. İzleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi ayrıca spor haberlerini golvar.com'dan takip edebilirler. Kanalımızda açıklama kısmında golvar.com'un linki var. Oraya tıklayarak golvar.com'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca golvar.com'un Telegram grubuna da dahil olabilirsiniz. Orayı da takip edebilirsiniz.
Canlı maç tahminleri veriliyor oradan.
Aynen.
Oradan da açıklama kısmına girerek Telegram grubuna ulaşabilirsiniz ve tahminleri takip edebilirsiniz.
Evet.
Zaten golvar.com'un yani bizlerin analizleri, spor haberlerinin olduğu link de mevcut.
Aynen öyle.
Oraya da yine tıklayarak siteye yönlenebilirsiniz. Ayrıca izleyen herkesten de kanalımıza abonelik başta, ardından beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz.
Aynen öyle. Özellikle beğeni yapmayı lütfen unutmayın.
Aynen.
Tüm izleyicilerimizden rica ediyoruz.
Ve nokta bile olsa yorumda bekliyoruz.
Beğeni yapın. Aynen. Rica ediyoruz. Aynen öyle. Bize destek olmanız anlamında. Yılport Samsunspor ilk devrenin son maçında kendi evinde oynadığı Tuzlaspor maçında istemediği bir sonuç alarak devreye iyi girmedi. Hani ligin ilk yarısını iyi kapatmadı.
Hı hı.
İki kere de öne geçti Samsunspor. Yasin Öztekin'in attığı iki golle ama bu iki gol yetmedi Samsunspor'a. Neler söyleyeceksin? Sıkıntılı da çıktı maça Samsunspor. Özellikle Osman gibi bu takımın dinamolarından birinin olmaması büyük problem oldu.
Hı hı.
Fuat Hoca gene üçlü oynattı savunmayı. 3-5-2 Samsunspor daha doğrusu hani aynen öyle 3-5-2 değil 3-4-3 oynadı.
3-4-3 gibi bir şey oynuyor.
Sen çok daha doğru söyledin ama yine yetmedi ki Tuzlaspor da biliyorsun aslında Samsunspor'un yenebileceği bir rakipti. Ne düşünüyorsun?
Aynen. Ya, tabii ki. Ama şöyle bir şey var. İşte oyuncuların eksikliği, özellikle Osman'ın falan eksikliği çok büyük etki yaratıyor. Çünkü orta sahada ciddi sıkıntı var Samsunspor'da ve maç öncesi programımızda ben maçla ilgili bir görüş belirtmedim. Çünkü her şey olabilir dedim.
Doğru.
Yine beklediğim gibi de öyle oldu ve maç 2-2 bitti. Samsunspor'da sıkıntılar çok büyük. Oyuncuların performansları kadroda ve bunun üzerine bence Samsunspor'un sosyal medyasında skoru paylaşan arkadaşlarda sıkıntı var.
Maalesef.
Son iki haftadır yanlış şeyler, yani geçen haftaki maçta dakikalar yanlış verildi. Bu haftaki maç skorunda da Tuzlaspor'un attığı ikinci golde Muhammed ismi geçti ki Tuzlaspor'da Muhammed diye bir oyuncu yok. İki takımda da Muhammed diye bir oyuncu yok zaten.
<laughs> Doğru, haklısın.
Yani bu nasıl yanlış yapılıyor? Bunu da bence bu kadar ince detaylar önemli yani.
Onu ben de anlamıyorum.
Ben o yüzden vurgu yapmak istiyorum.
Yani. Bir kulübün nasıl yönetildiğini gösteren şeyler bunlar.
Tabii yani buna bir dikkat çekilmesi gerekiyor. Bunu bir kere baştan söyleyelim.
Yani.
Şimdi Samsunspor 2-2 berabere kaldı ve bence moral bozukluğuyla devre arasına giriyor. Taraf tabii.
Ben senin lafını keseceğim, oradan öyle devam et. Tuzla Spor'da Muhammed Akarslan vardı ya 2 sene önce.
Ya belki olabilir, aynen öyle.
Belki adminin aklı orada kalmıştır, olabilir. Sen devam et.
Samsunspor şimdi bir puan alarak devreye girdi ve şu anda playoff'un dışında kalmış oldu.
Evet.
7. sırada İstanbulspor'la beraber 27 puanı var ama İstanbulspor'un Samsunspor'u mağlup etmesinden dolayı İstanbulspor otomatikman Samsunspor'un önünde ve üstünde tamamladı ilk devreyi.
Üstüne. Aynen öyle.
Tuzlaspor da 24 puanla 10. sırada tamamladı ve onların da playoff'la 3 puanlık farkları var ve kaybedilmiş bir şey yok Tuzlaspor için ama Tuzlaspor'un da devre arasında en azından 5-6 tane hamleye ihtiyacı var.
Sana Tuzla Spor'la alakalı zaten birkaç şey soracağım özellikle. Çünkü geçen hafta Tuzla Spor'u pek konuşamadık. Tuzla Spor'lu izleyicilerimiz de kusura bakmasınlar.
Aynen, çok fazla olay vardı.
Burada evet maalesef aynen öyle.
Bizle ilgili de çok şey vardı o yüzden.
O yüzden özellikle soracağım sana. Fuat Hoca'nın 3-4-3'te başlaması hakkında ne düşünüyorsun? Hoca mecbur mu kaldı yoksa haklı mıydı? Evet.
Ya hocaya ben hiçbir şey söylemiyorum. Hocanın çıkardığı kadro, oynattığı oyuncular da bir şey söylemiyorum. Neden söylemiyorum? Çünkü hocanın yapacağı bir şey yok. Hoca zaten bu takımı kurmadı bir kere.
Tabii.
Ben hocaya tek bir şey de söylerim. Bence buna herkes katılıyordur. Ya Soner Gönül bu ligin en iyi sol beki falan değil. Bu takıma sol bek gerekmiyor diyor ya. Bu takıma sol bek de gerekiyor. Sağ bek de gerekiyor. Sağ açık da gerekiyor. Sol açık da gerekiyor. Bu kadar söylüyorum. Yani o konuda hoca haksız. Sence Soner bu ligin en iyi sol beki mi?
Sen onu gerçekten hocanın söylediğine inanıyor musun?
Ben fark etmez. Eğer onu başkası yani başkan söyletiyorsa bile yanlış. Yanlış bence. Yani sen, yani şöyle bir durum var kardeşim. Sen bu açıklama yapıyorsan burada top kime yazar? Hocaya yazar.
Şimdi bu durumun Türk futbol tarihinde en büyük örneği şudur. 2015-16 sezonu Galatasaray'ı hatırlıyor musun?
Hamza Hamzaoğlu mu?
Galatasaray 3 kupayı aldı. Şampiyonlar Ligi'ne gidecek.
Sabri Sarıoğlu oynayacağım değil mi? Onu diyeceksin.
Maxi Pereira'nın adı geçiyor sağ beke. Oradan bir açıklama yapılıyor. Deniyor ki Sabri Maxi Pereira'dan daha iyi oyuncu.
Hı hı.
Melo gidiyor, içimizden hallederiz deniyor. Bilal'le Selçuk da sen Şampiyonlar Ligi'ne çıkıyorsun.
Pirlo Bilal.
Aynen. Sen mesela Atletico Madrid'de Benfica ile oynuyorsun.
Öyle demişlerdi o zaman.
Orta sahan helva gibi. Hani Melo gidiyor mesela. Samsunspor'da da bence öyle bir durum var. Başkan Yüksel Yıldırım gelen hocalara
Benim sezon başı Plumen'le ilgili söylediğim konu gibi diyorsun sen.
aynen sen orada çok haklıydın mesela. Ben de söylemiştim senin o haklılığını. Mesela Mehmet Altıparmak Hoca demişti ki biz Pulimain'den verim alacağız. Ya adam zaten bir yıl hiçbir şey yapmamış. Nasıl verim alacaksın?
Aynen. Nasıl alacaksın?
Ha, bu da ona benziyor şimdi Fuat Hoca'nın açıklamaları. Yani Soner için bu ligin en iyi sol beki demesi, hani bizim beke ihtiyacımız yok demesi. Dün mesela Samsunspor'da yine bir tane isabetli orta gelmedi içeri.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Aynen öyle ya. Zaten bunları söylüyoruz. Bir de Bizim yaptığımız yorumlar, Samsunspor'la ilgili yapılan transferlerle ilgili yaptığımız yorumlar ve bu karşılığında da %90, 95, 99 belki haklı çıkmamız bazılarını rahatsız etmiş galiba Twitter'da. Bazı Samsunspor taraftarları.
Aynen.
Yani o Samsunspor taraftarlarına neden şöyle söylüyorum? Onlar bence önceki ekiplerden, yani scout ekibinden kişilerin de bence yakınlarından birisi ki Ertuğrul Sağlam'a laf yapmamıza bile şey yapmışlar, işlemişler. Diyorlar ki siz Ertuğrul Sağlam sizi önemsemedi. Ondan siz kötülüyorsunuz. <laughs> Ya bunu söyleyen taraftar bence gerçek Samsunspor taraftarı değil ve bizi takip eden Samsunspor taraftarını biz hep biliyoruz. Aklı başında, olayların farkında olan taraftarlar.
Tabii canım.
Yani biz o kadar oyuncuları konuşuyoruz, tamam mı, Samsunspor'a gelen? Bunlar da %95, %99 haklı çıkıyoruz. Bir taraftar bize sormuş.
Özellikle sen kendi adına konuş bence onu. Sen haklı çıkıyorsun direkt.
Ya olsun, ben söylüyorum ya, ben orada kenmiş.
Ya ben zaten gelen yabancı oyuncu transferleri hakkında hiçbir zaman senin kadar iddialı olmadım. Ben çünkü senin kadar iyi tanımıyorum oyuncuları.
Hı hı.
Ve oyuncunun da adı geçti mi direkt sana soruyorum.
Hı hı.
Bunu ben dışarıda konuştuğumuz başkanlara, yöneticilere bile diyorum. Görüştüğümüz hani böyle muhabbet ettiğimiz, bizi arayanlara, yabancı oyuncu konusunda özellikle ben hiçbir zaman direkt topa girmem.
Hı hı. Hı hı.
Hep sana biliyorsun.
Hı hı.
Hatta ben bir isim çıkıyor. Direkt sana atıyorum bu kim, nasıl bir oyuncudur diye hani. Ben direkt orada sen bence onu kendi adına konuş.
Hı hı. Yani şimdi
Öyle söyleyeyim sana. Ki bu kadar haklı çıkman da bence bazı insanları da kıskandırıyor. Ben öyle düşünüyorum.
ya zaten şöyle bir şey var.
Bunu sen benim arkadaşımsın diye demiyorum sana. Yanlış anlama.
Hı hı.
Hani arkadaşımsın diye seni övmüyorum. İnsanlar da bilir. En başından beri bizi izleyenleri. Haklı çıkıyorsun bu kadar net.
Ya zaten şöyle bir şey var. Bir adam zaten bilmeden yorum yapıp da bu kadar haklı çıkabilir mi?
Tabii canım.
Adam 10 tane şey söyler, 8-9 tanesi yanlış olur zaten.
Bir de bize sallamışlar mesela hani siz skills videolarını izliyorsunuz falan diye de.
Ha işte onu izleyen biz değiliz, siz dersiniz. Pluma'nın geldiği zaman da uçuyor, kaçıyor, göçüyor diyordunuz.
Tabii.
Biz de ne dedik? 40 saniye videoları izleyerek bu yorumları yapmayın. Yani biz diyorlar ki siz bu kadar önce takip edemezsiniz. Kardeşim biz ediyorsak, biliyorsak yorum yapıyoruz.
Aynen.
Bilemiyorsak zaten sen dersin ki bize ya sen Samsunspor'la ilgili 3 senedir yorum yapıyorsun. Kardeşim 100 tane şey söylediysen 95'i yanlış çıktı dersin.
Zaten biz tanımadığımız oyuncu hakkında yorum yapmıyoruz. Mesela Bandırmaspor'a sezon başında Phil Kenny geldi Santrafor'a.
Aynen.
Biz dedik kapalı kutu bir oyuncu.
Aynen. Tabii.
Burada göreceğiz ne olumlu ne olumsuz.
Ve aynen onu da geç. Biz sadece Samsunspor'la ilgili yorum yapmıyoruz ki kardeşim.
Tabii tüm takımları.
Biz Eyüpspor'la ilgili Tete Mezego'ya çok çok yanlış adam dedik. Her maçta takımı yaktı ve gönderilecek.
Biz dün Pendik'e gittik. Orada Pendik Spor taraftarlarının hepsi geldi bize diyorlar ki siz bu kadar takımı nasıl tahmin ediyorsunuz? Hani takip ediyorsunuz.
Biliyorsunuz diyorlar.
Dediklerinizin çoğu doğru çıkıyor.
Aynen.
Maşallah dedi. <laughs> Siz nasıl yapıyorsunuz diye.
Aynen adamlar söylüyor zaten.
Ya bu bizim işimiz çünkü biz aynı anda 8-9 tane maç izliyoruz.
Aynen.
Ben TRT Spor'u, TRT Avaz'ı, TRT Türk'ü aynı anda açıyorum. Hepsine ayrıca Süper Lig maçlarını bilgisayarda hepsini aynı anda takip etmeye direkt çalışıyoruz yani.
Hı hı. Aynen. Zaten bütün başkanlar geçen de konuştuk. Başkanlar bizi arıyorlar.
Bu oyuncu nasıl olur?
Tabii.
Geçen gün cumartesi günü futbolcu bizi arıyor.
Aynen öyle.
Hangi takıma gideyim diyor. Şu takım teklif geldi anlaştım gideyim mi diye soruyor.
Doğru. Sağ olsunlar bize değer veriyorlar.
Bunu soruyorsa demek ki bir şey var.
Tabii.
Siz bunu yediremiyorsunuz demek.
Aynen öyle.
Bunu yazanlar için söylüyorum.
Tabii canım.
Böyle oluyor.
Kendileri bilir onlar.
Aynen biz tekrardan maça geçelim.
Meyve veren ağaç taşlanır. Salla gitsin boş ver.
Aynen öyle. Taraftarlar zaten bizi biliyorlar.
Tabii.
Ki bu maçla ilgili de zaten biliyorsun. Ben bir görüş belirtmedim. Her şey olabilir dedim. Beklediğim gibi de yine oldu.
Aynen.
Yine mi salladım ben kafadan? Yani diyorlar diye siz işte Yasin Öztekin gol atar diyorsunuz ve işte daha çok bunu şey için söylüyor. Forvet için. Zaten forvet oyuncusu atar diyorlar. Atar kazanır diyorsunuz. Bunu bilmekte ne var? Yasin atar kazanır dediğimizi bildikten sonra biz Samsunspor'un maçla ilgili bir tek Bolu maçında bir kazanır dedik. Kazanamadı. Onun dışındaki maçlarda görüş belirtmedik. Ne oldu?
Aynen.
Bak kazanamadı Samsunspor. Demek ki biz sallamıyoruz kafadan.
Tabii.
Maçla ilgili sen ne düşünüyorsun? Samsunspor'un oyunu ve özellikle Yasin'in performansı ve Tuzlaspor'un performansını.
Ya şimdi Samsunspor adına bu maçta çok kötü bir nokta var. Yasin Öztekin Samsunspor'a geldiğinden beri hep şunu diyoruz değil mi senle beraber?
Sadece bak Yasin'le ilgili sadece ben bir şey söylerim. Duran toplara gelmesin, Yasin bu takımın iyi oyuncularından.
Şimdi Samsunspor'la alakalı hep şunu diyoruz değil mi? Yasin geldiğinden beri Samsunspor'da Yasin'le alakalı. Yasin hiçbir önemli maçta gol atmadı. Hani maçı almadı. Ankaragücü'nün maçını aldı. Hani o maça kadar hep bunu demiştik. Bu maçta Yasin 2 gol attı. Samsunspor ona rağmen kazanamadı. Bu çok büyük bir sıkıntı, soru işareti.
Aynen. Ya zaten olay sorun o dedi ki zaten Yasin'in gol atmaması değildi ki o büyük maçlarda. Taraftar ona bakıyordu ama öyle değil ki iş.
Ama şöyle düşünüyorum ben de orada. Şimdi Yasin kariyer olarak bu ligin için önemli bir oyuncu değil mi?
Aynen.
Galatasaray'la şampiyonluklar yaşamış, Dortmund'dan çıkmış, Trabzon'da Gençler Birliği'nde oynamış Süper Lig'de. Hani Yasin'den bir beklentim var. Maç almasını bekliyorsun. Yasin ilk Ankaragücü maçında bir etki etti geldiğinden beri. Bir de şu maçta 2 gol attı ama sen Yasin'in 2 gol attığı maçı bile kazanamıyorsan burada büyük sıkıntı var bence.
Orada işte ne var biliyor musun? Sen iyi bir şey yapıyorsun ama arkanda kötü şeyler bozuyor. İşte Nurullah yedi ikinci golde yaktı mesela.
Bir de Ahmet Yazar kafa vuruşları çok zayıf bir olan bir oyuncu.
Aynen.
Müthiş bir gol attı.
Hatta şu anki TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta Anzentrum Bayburtspor'un teknik direktörü Taner Hoca hikayede Ahmet sen kafa golü mü atardın diye hikayede onu etiketlere paylaştı, gülücük attı.
Aras. Taner Aras hoca. Doğru. Aynen. Onlar tanışıyor önceden çünkü.
Ha yani orada Nurullah'ın hatası kardeşim. Yasin şimdi 5 tane gol atsa, Nurullah öyle gol attığı zaman ne yapacak bu adam?
Aynen.
Yani burada zaten Yasin'in sezon başından beri taraftarın yüklenmesi yanlış.
Tabii.
Biz Yasin'le ilgili tek bir şey söylüyoruz. Yasin duran toplara gelmesin.
Gereksiz yere, evet.
Gelmesin yani, anladın mı?
Ama bence Samsunspor'da oyundan ya da
Şimdi Barış gitti.
skorlardan, tam oraya geldin sen de. Skorlardan bağımsız farklı bir şey var.
Aynen.
Yani bence Samsunspor'da kötü ayrılıyor.
Her giden adam bak kötü ayrılıyor.
Bak biz Fenerbahçeli olarak bunu çok iyi biliriz.
Ya yaşımız belki çok büyük değil ama özellikle bu Yusuf Şimşek'in falan gidişlerini hatırla birçok oyuncunun.
Aynen.
Fenerbahçe'den giden her oyuncu çok affedersin bir tarafına teneke bağlanarak gidiyordu ve gittiği takımda Fenerbahçe'ye karşı ekstra hırslı oynuyordu.
İş yapıyordu.
Samsunspor'dan da giden bir tane oyuncu şöyle helalleşerek gitmiyor. Bir Gökhan Karadeniz helalleşerek ayrıldı.
Aynen.
Hatta alacağı parayı bile bıraktı, sıkıntı çıkarmadı. İstese onun için ortalığı karıştırırdı.
Yalçın iyi gitti, Veli iyi gitti.
Ama şöyle bir şey var. Samsunspor'dan giden oyuncuların çoğu resmen böyle kötü ayrılıyor. Hasan Kılıç geldi bu takıma mesela sezon başında büyük ümitlerle.
Aynen.
Ben Samsunluyum diyerek geldi.
Eyüp'le görüşüyor şimdi diyorlar.
Baktığında Hasan Kılıç da su kaynattı. Yani Samsunspor'da bence başka sıkıntılar var. Takımda bir mutsuzluk var yani. Ne diyorsun?
Aynen var bir şeyler çünkü bu durduk yere olmuyor. Ve hani zaten Samsunspor'un sezon başında kurduğu kadroya bakalım. Gelen oyunculara ve onların gittiğine bakalım. Daha doğrusu geçen sene devre arasından itibaren alalım. Gökhan Karadeniz gitti. Mehmet Akyüz gitti. Barış Baştaş gitti. Melinovic gidecek. Cinare gidecek. Esin Akay geldi gitti. Darri geldi gitti. Diomande sakatlandı.
Hamrun bence gitmemeliydi ama gitti.
Onu katmıyorum. Onu katmıyorum.
Aynen o ayrı.
O normal gittiği için gitti.
Onda bir sıkıntı bir şey yoktu.
Aynen o yüzden.
Aha.
Yani bu kadar sıkıntı var Samsunspor'da ve giden oyuncular da hep böyle sorunlar alıyorlar. Yaptığı açıklamalar falan. Hasan Kılıç'ın Eyüp'e gideceği söyleniyor mesela. Bakalım eğer
Bir de Hasan Kılıç'la alakalı çok sıkıntılı iddialar var. Yani çocukluk, yani çocukla, yani çocukça hareketler yaptığı söyleniyor.
ne yaptı işte? Aynen.
Hani affedilemeyecek.
Giderse zaten açıklarlar büyük ihtimalle bunu ve anlarız.
Tabii.
Ve şöyle bir şey var. Mesela ayrılırsa takımda özellikle Eyüpspor'a giderse ben oradaki performansını çok merak ediyorum.
Ben de
İyi oynarsa o zaman sorun Samsunspor'da derim ben. Bak derim çünkü Barış Baştaş da sorunla ayrılıyor. Anlayamadım. Garip bir şey var Samsunspor'da.
aynen Samsunspor'da başka bir sıkıntı var yani. Bir takımda bu kadar sıkıntılı ayrılıklar ya da mutsuzluk olmaz yani. Hani başıboşluk, disiplinsizlik.
Aynen.
İlginç bir durum var. Yani o yüzden de takım ne seri yapabiliyor ne başarılı olabiliyor. O da büyük problem.
Aynen. Yapılan transferler fiyasko çıkıyor. Şimdi çıkan isimler var. Taraftarlar bize onu çok soruyorlar.
Dün akşam sana bir isim attım hatta biliyorsun.
Aynen. Onların hepsini biz şimdi bu çarşamba günü genel değerlendirme programımız olacak.
Konuşacağız.
Ama önümüzdeki haftada zaten transfer programlarına başlıyoruz. Orada oyuncuların detaylı analizlerini, hangi takımlardan nasıl oynamışlar, bu sezonki performansları nasıl, işte hangi özellikleri var, hangi bölgede oynayabiliyorlar, Samsunspor'a uyar mı, uymaz mı, Samsunspor'a bir şey katar mı, katmaz mı, ne kadar maliyeti olur, olur, olmaz.
Tabii.
Bunların hepsini zaten yorumlayacağız. Bilmediğimiz oyuncularla ilgili zaten garip dağlardan taşlardan çıkan bir oyuncu gelirse, ismi çıkarsa bunları da zaten söyleriz. Tanımıyoruz, bilmiyoruz diye.
Tanımıyoruz. Aynen ona deriz direkt zaten.
Ama bildiğimiz oyunculara zaten bizim genelde oyuncu bilgimiz yüksek olduğu için birçok oyuncu zaten bizim havuzumuza giriyor.
Aynen.
Mesela çıkan son isim Almanya 2. liginden. Tanıyoruz oyuncuyu. Bunlarla ilgili yorumlar yapacağız ama 2 hafta sonra, yani haftaya değil ondan sonraki hafta yapacağız.
Bugün sadece maçı, çarşamba günü de genel değerlendirme yapıyoruz.
Aynen öyle. Peki sana şunu sormak istiyorum.
Yapacağız daha doğrusu.
Fofana ilk defa 90 dakika oynadı. Onun için ne düşünüyorsun?
Muhteşem oynadı. Hatta bir pozisyonda ikinci yarıda savunmayı resmen ipe dizdi. Yasin'e orta açtı. Yasin'in kafası direkte patladı biliyorsun.
Doğru.
Fofana zaten bu takımın en iyi transferi dedik sezon başında da.
Ya iyi de Fofana'nın da her an patlama riski var ama.
Bunu da söyledik. Her an patlayabilir diye.
Tomane için ne diyeceksin? Tomane'ye çok tepki vardı maçtan sonra. Sence istediği topları alabildi mi?
Vallahi tam tersi bir durum da var. O Twitter'da bize yazanlar diyor ki Tomane'ye de söz söyledi. Tomane çok iyi. Tomane hiç iyi oynamadı ki.
Ama şöyle bir durum var vallahi. Taraftar Tomane konusunda bölünmüş durumda. 50-50.
Vallahi bence Tomane bir şey vermiyor Samsunspor'a.
Öyle mi düşünüyorsun?
Vermiyor ki, ne veriyor? Kaç gol attı?
Sence Tomane'yi çok besliyor mu Samsunspor?
Ya top geliyor kaçırıyor golleri de, o da var. Eyüpspor maçı Eyüp diyorum. İsat Ankaragücü maçında kaçırdı gol. Karşı karşıya. Vurdu kalecinin üstüne. Ona da bakarsan İstanbulspor maçında adamı bıraktı. Melih Kabasakal gol attı. Belki orada tamam Fuat Çapa'nın tamam kalmadı ama yani girdiğin pozisyonlarda bir şey yapmıyorsun ki ve çok geri geliyor.
Orada bence gücü de kalmadı. Ne düşünüyorsun?
Gelmeyeceksin o zaman.
Ama ileriye de top gelmiyor ki adama. Mecbur geri kalıyor.
Bekleyeceksin o zaman. Yani bilmiyorum, Tomane de ben koruyamıyorum ki kardeşim.
Ya Tomane şöyle. Şimdi bakıyorum diğer takımlarda oynayan santraforlarla.
Ya ona bakarsan Eze tek başına oynuyor Keçiören Gücü'nde.
Eze farklı bir örnek cidden aynen. Ama şimdi bak mesela özellikle zirvedeki takımları katacağım. Mesela
Umut Bulut mesela alıyor 30 metreden vuruyor, gol atıyor.
Umut Bulut hakikaten o zaten yaşına göre doğru.
Bak bir sürü örnek sayıyorum sana yani. Bir sürü katkı veren oyuncu sayıyorum.
Ya şimdi şöyle mesela Ümraniye'de bakıyorum Bammu'yu çok sıcak tutuyorlar. Hep topla buluşturuyorlar. Ankaragücü'nde Eren Derdi yok hep öyle. Sağdan soldan ortalar. Bakıyorsun Erzurum'da Olanare'ye takım çok.
Ama bakıyorsun mesela Ankaragücü'nde de Sinan Osmanlı çıkıp kafayla gol atıyor.
Ama Samsunspor zaten geride oynayan oyunculardan hiç katkı alamıyor ki öyle ekstra yani.
Yok yok. Tomane ile kıyaslama yapıyorum. Belki bölgesi aynı değil ama Tomane kadar gol attı adam.
Ankaragücü'nde Yusuf Abdioğlu 4 gol attı, stoper oynuyor.
Ha.
Samsunspor'un forvetleri 4 gol atamadı neredeyse.
İşte onu diyorum yani. Niye mesela dünkü maçta son dakikada biliyorsun bir kafa vuruşu oldu.
Baktığımızda.
Cihan'ın ortasında. Niye orada Tomane yok da kafa vurup da kaleye atmıyor, gol olmuyor mesela, değil mi?
Belki de doğru zamanda doğru yerde olamama sıkıntısı var.
Olamıyor işte. Ha işte bunları söylüyorum yani. Sen biraz da kendinde arayacaksın şeyi.
Ya Samsunspor'un da ama ben forvet hattını iyi beslediğine inanmıyorum. Ne düşünüyorsun?
Ya ben de o zaten o düşünüyorum.
Dolu dolu.
Çünkü zaten sağ açıkta adam yok.
Bir de sen şimdi orta sahanın merkezinde Cihan ve Berk'le oynuyorsun. Forvet'e nasıl top getireceksin ki?
Aynen.
Berk stoper bir oyuncu. Kesici zaten.
Evet, defansif kalıyorlar ikisi de. Hücumcu değiller.
Cihan Kahraman ilk defa bu kadar yüksek seviyede bir ligde oynuyor.
Aynen.
Yani sallıyorum şimdi ben sana. Sen orta sahasında Timur Temeltaş'la oynarsın, İsmail Yüksek'le oynarsın. Akabu Eze ile oynarsın, Landel'le oynarsın. Ümrani Kartal Kayra ile oynarsın.
Mulumba ile oynarsın. Mırsic'le oynarsın.
Estrala ile Haşek'le oynarsın. Top gelmez. Ya işte hani top gelmez şaşırırım. Ama şimdi bu oyuncularla sen topu nasıl getireceksin ki?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi şöyle bir durumda var. Topun geldiği noktalara da bakıyoruz. Tomane golleri de kaçırıyor. Mesela şey maçında da çok kaçırdığı goller vardı. Keçiörengücü maçında vurdu top direkte patladı falan. Atacaksın o golleri. İşte Ankaragücü maçında kaçırdığı gol. Yani hepsini güce bağlarsak o zaman her oyuncunun gücü bitiyor belli bir noktada.
Bir de Samsunspor'un şöyle de bir sıkıntısı var. Takımda başka forvet yok. Tomane kötü de oynasa çıkaramıyorsun. Oynasa.
Ama zaten sezon başında bunu söyledik.
Kimi alacaksın?
Tomane var. Taraftarlar güvenme. O zaman ona bakarsan Samsunspor taraftarı 4-5 transfer de diyor. Nereye 4-5 transfer?
Yetmez 4-5 yetmez.
İki tane senin zaten sağ açık.
Hiç yapma daha iyi.
Hiç yapma zaten.
Gençleri oynat. Yazık günah.
Bunu söylüyoruz zaten.
Para verme.
De ki ben bu sezon istemiyorum çıkmayı. Seneye yapılanacağım tekrardan. Ben 4 tane adam alacağım de.
Hiç alma daha iyi. Yazık günah.
Yani olmaz ne 4'ü 5'i.
Para verme.
Yani bunu görmemek için futboldan anlamamak gerekiyor. Anladın mı? Öyle bir durum. Ne 4-5'i?
Kurtarmaz.
Zaten senin sağ açık 2 tane adamın lazım. Melih gidemiyor zaten.
Sol bek sağ bek lazım 4.
Bitti. 2 tane forvet alman 6.
6.
6-8 adamın yok. 10 numarada adamın yok.
Merkeze adam alacaksın. 10 numaran hiç yok kadroda.
Ha işte. Nasıl 4-5 yani?
Tabii yetmez.
Sen gelip bu takıma başkan oluyorsan bunları göreceksin. Sen bunu yapamıyorsan zaten. Buraya biz de geliriz yapmayız transfer.
Ama zaten Yüksel Başkan'ın çok sıkıntılı açıklamaları var. Sürekli taraftarlara para ver diyor başkan.
Ya ne parası ya?
Ama başkan hani şöyle bu kulübe hani başkan bu kulübün ben sahibiyim diyorsa o zaman pamuk eller cebe olacak mecbur.
Geçen bir taraftarın
Hani mesela şöyle bir durum var. Şimdi paralı kulüp başkanları var mesela Murat Sancak gibi, Fatih Özcan gibi, başka kim geliyor aklına? Şahin Kırbıyık, Celil Hekimoğlu.
Celil Hekimoğlu.
Ben mesela bu başkanlardan hiç duymadım para ver diye dediklerini ama değil mi? Ben taraftarlarına Yüksel Başkan kimle kavga etse para ver diyor mesela sosyal medyadan.
Onu değil zaten şu anda Samsunspor şirket değil mi? <laughs> Aynen.
O zaman Yüksel Başkan bu kulübü hiç almayacaktı.
Aynen. Mesela şimdi Samsunspor'un sahibi.
Eğer bu moddaysa.
Samsunspor bir şirket.
Tabii.
Bir şirket sahibi elemanlarına para ver diyor mu bu şirket için?
Diyemez ki.
Aynı durum yani bu da. Tamam taraftar eleman değil ama sonuçta bu taraftar takımı destekleyen bir taraf grup. Yani o yüzden ne parası yani?
Tabii canım taraftara parayı şöyle verebilir.
Hepsi asgari ücretle çalışıyor birçoğu.
Kombine alır, forma alır, bilet alır. Başka nasıl para verecek?
Onları bile zor alır. Ya bak onları bile zor alır.
Tabii şu ekonomide.
Birçok insan asgari ücretle çalışıyor. Ekonominin halini görüyoruz.
Tabii canım.
Adam bırak formalını ekmek almak için şeye giriyor.
Aynen.
Halk ekmek kuyruğuna giriyor.
Halk ekmeği. Aynen öyle.
1 liradan kâr etmiş.
Senin dediğin doğru. <laughs> Yani.
Şimdi bunlar belki insanlara basit geliyordur bazı insanlara ama bunlar acı gerçekler yani.
Tabii. Yok Yüksel
Adam soğukta 60 kişilik ekmek kuyruğu bekliyor.
Başkan parayı doğru oyunculara harcasaydı bunları demeyecekti hiç boşuna. Sen Baha gider 35 bin euro verip ona çerez parası dersen 35 bin euro çerez parası olur mu şu ekonomide?
Aynen. 10 tane 35 bin euro birleşti mi ne oluyor işte mesela?
Tabii sen 35 bin euro ona verip 180 bin euro Mehmet Akyüz'e verirsen sen 215 bin euroya Bandırmaspor Kenny'yi aldı. Mesela Puçko oynuyor Bandırma Spor'da. Puçko'nun aldığı para aylık 4000 euro.
Aynen.
Puçko'yu Samsunspor'a koy 11 oynar her maç çok rahat.
Aynen.
Çok kaliteli bir oyuncu.
Hani baktın da Yüksel Başkan yanlış adamlara para veriyor, ondan sonra taraftara bana para ver diyor. Hiçbir kulübün başkanı para ver falan diyemez taraftarına. Bu Manchester City için de geçerli.
Tabii hepsi için geçerli.
Oldham Athletic için de geçerli. Forfar Athletic için de geçerli. İskoçya 5. kümede.
Aynen. O zaman ona bakarsan Queen of South taraftarı da para versin kulübe.
Elazığ amatör kümede Sürsürü Bağlar Spor'un başkanı da taraftardan para isteyemez. Bu öyle.
Aynen.
Siz oraya geliyorsanız hamama giren terler. Bu işler böyle yani.
Aynen. Zaten durumunuz farklı olduğu için oraya geliyorsunuz.
Tabii.
Yani zaten taraftar para verecek durumda olsa 20 tane başkan seçerim bir kulübe.
Keşke Yüksel Başkan'ın durumu bende olsa, ben kulüp alsam. Yemin ediyorum almak istediğim kulüpler var yani, öyle imkanım olsa.
Hı hı. Sen gene Sarıyer'e doğru gideceksin galiba.
Şurada Sarıyer duruyor var ya, direkt giderdim.
Aynen.
Mis gibi kulüp. Tuzlaspor için neler söyleyeceksin? Sana Tuzla Spor'la alakalı şunu soracağım. Şenol Hoca ile yollar ayrıldı.
Büyük bir yanlış bence.
Ben bunu anlamadım.
Aynen.
Şundan dolayı hoca forvetsiz oynuyor. Forveti yok. Ona rağmen iyi futbol oynatıyor. Bir de Ahmet Yazar niye hep yedek kalıyor? Ya bu Ahmet Yazar, ben 2 yıldır söylüyorum, bıktım artık. Bu ligin en iyi Türk oyuncularından biri.
Her de girdikten sonra iş yapıyor. Erzurum'a gol attı.
Sonradan gene gol attı.
Samsun'a gol attı.
Ahmet Yazar niye yedek kalıyor sence? Bu adam niye yedek kalır?
Vallahi ben de anlayamadım.
Ya bu ligde benim en bayıldığım adamlardan biri yani. Ne söyleyeceksin?
Ya bayılmaya da geç. Sadece bayıldığımız için değil, iyi bir oyuncu zaten.
E işte o yüzden bayılıyorum adam.
Hani bazen yok şunu derler deriz ya, acaba devrelik oyuncu falan mı diye düşünüyorum. Öyle bir oyuncu da değil.
Yo, çok pırpır, çok rahat adam eksiltiyor.
Aynen.
Sürekli faul alıyor, frikik kullanıyor takımı.
Aynen yani ben de anlayamıyorum. Gol oyuna da girdi, çok güzel kafa golü attı. Ki kafayla vuruş yapan bir oyuncu da değil çok fazla.
Ki repertuarında olmayan bir vuruş.
Aynen öyle. Bir de çok güzel noktaya geldik. Az daha unutacaktık. İyi ki Tuzlaspor'a geçtik. Şimdi bence soracağım burada. Sana da soracağım. Samsunspor taraftarlarına da soracağım. Şimdi geçen sene ben hep şunu söylüyordum. Samsunspor'un sağ bekinde Erhan Kartal oynaması gerekiyor diyor. Bu bir.
He.
Ve Erhan Kartal'ın geçen sene 5 tane asisti vardı. Çok iyi ortaları, çok iyi hücuma çıkması vardı. Taraftarlar eleştiriyorlardı orta açamıyor diye. Ya Erhan Kartal'a haksızlık etmeyin. Çok güzel ortalar ve çok güzel asistleri vardı. 5 asisti vardı geçen sene.
Gene asist yaptı.
Bu maçta da asistini yaptı. Size soruyorum. Ali Ülgen, Alaaddin Okumuş 2. Caner Arıcı'yı da koyuyorum. Bir Erhan Kartal'ı koyuyorum. 3 tane oyuncudan birisini bana diyebilir misiniz Erhan Kartal'dan iyi diye?
Yok denemez.
Samsunspor taraftarına soruyorum. Sana da soruyorum ve performansına da soruyorum.
Yok. Yok denemez ya. Nasıl denecek?
Erhan iyi deme hepsinden.
Erhan tabii iyi.
İşte hata burada. Ertuğrul Sağlam onu Ümraniyespor maçından sonra öldürdü. Kadrosu bıraktı, adam almadı.
Erkam'ı oynattı orada.
Ardından da sağ bek olmayan Erkam'ı sağ bek oynattı. Sonra da Caner Arıcı Samsunspor'a Caner Arıcı ihanet etti.
CC de sağ bek oynadı hatta.
Zaten JJ'de sağ bek değil, sağ bek de oynadı ve gördük Samsunspor'un sağ beki ne hallere geldi ki bu sene yapılan iki transferde zaten Erhan Kartal'ın yanına yaklaşamazlar.
Aynen. Maalesef.
Bu kadar acı durum işte bak.
Acı gerçek. Aynen öyle.
Yani burada doğru planlama önemli. Ve taraftarın da doğruyu görmesi lazım. Yani taraftarın da hangi oyuncuya değer verip vermeyeceğini de önemli. Biz hep bunu ne söylüyoruz mesela? Samsunspor taraftarla bizim evladımız demesin.
Hasan Kılıç'ı da dediler. Ya desinler iyi transfer geldi, İnşallah katkı yapar desinler ama evladımız demesinler, şımarıyorlar. Bak Hasan Kılıç'ta da patladı olay.
Bu kadar büyük paraların döndüğü yerde kimse kimsenin evladı olamaz.
Yani tabii olmaz.
Eskisi gibi değil yani.
Hasan Kılıç niye takım kötüyken gelmedi? Ertuğrul Sağlam niye takım kötüyken gelmedi?
Tabii. Tabii canım.
Emrah Başsan niye takım kötüyken ben gelmek istiyorum demedi? Hep iyi durumda diyorlar.
Tabii.
Kötü durumda kimse gelmez.
Aynen öyle.
Kötü durumda baba da oğul da babasına bakmaz, baba da oğluna bakmaz belki. Baba oğluna gene bakar da oğul babasına bakmaz. Anladın mı? Öyle durumlar var.
Yani bunlar acımasız gerçekler.
Tabii.
Aynen öyle. Ben de seninle aynı görüşteyim.
Maalesef.
Bakalım Samsunspor için devre arası hareketli geçebilir gibime geliyor.
Söylediğimiz sayı.
Gelen isimleri konuşacağız inşallah.
Aynen yorumlayacağız.
Bakalım.
2 hafta sonra, haftaya değil, daha doğrusu haftaya yorumlayacağız.
Aynen. Allah kısmet ederse.
Aynen haftaya yorumlayacağız. Bu hafta değil, haftaya yorumlayacağız.
Gelen isim olursa tabii ki de.
Aynen biz söylentileri bir konuşacağız.
Hemen gelirim hani.
8'inde başladığı için hani en azından kamp anlamında. Zaten ilk hafta oynayamıyorlar da yeni transferler.
Ama Samsunspor ilk transferlerini ilk maçında oynatabilecek.
Kamp
Çünkü Samsunspor ilk hafta bay geçiyor.
Tabii.
Öyle bir avantajı var.
Aynen öyle bir avantaj var. O yüzden hızlı yapacağını düşünüyorum. Tekrardan iki takımı da iki takım için de ilk devrenin bitişi hayırlı olmasını dileyelim.
Aynen. Hayırlı uğurlu olsun.
Transfer döneminde de başarı dileklerimizi iletiyoruz. Tüm Samsunspor taraftarlarından ve Tuzlaspor taraftarlarından da bu videomuza bol bol beğeni, yorum ve sona kadar izlemeni rica ediyoruz.
Aynen.
Herkese iyi seyirler diliyoruz. Çarşamba günü genel değerlendirme programında tekrar görüşmek üzere.
Ben de sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ağzına sağlık. Bizi izleyen tüm izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Samsunspor taraftarlarına da destekleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.